Bu videoda YemekPro'nun depo ekranındaki güncel stok bilgilerinde bize neler gösterdiğini inceleyeceğiz. İsterseniz videomuza başlayalım. YemekPro'da sol taraftaki menüden depoyu tıkladığımızda karşımıza açılan ekran bu şekilde. Bu ekran bize verdiği bilgileri inceleyecek olursak toplam gıda değerimizi burada bize bildiriyor. Türk lirası cinsinden, yani stok kartlarında bir fiyat verdiğiniz zaman deponuzda ne kadarlık, kaç paralık gıda var, ne kadarlık sarf var, bunları görebiliyorsunuz. Son kullanma tarihi yaklaşan ürünleri eğer yaklaşmışsa burada uyarı olarak görebiliyorsunuz. Kritik stok ürünler dediği kısımda belli bir seviyenin altına düşen ürünler, yani belli bir miktarın altına düşen azalan ürünlerin uyarısı. Kaç tane stok kartımız var gıda olarak ve sarf olarak kaç tane stok kartımız var? Bu bilgileri görebiliyorsunuz. görebiliyorsunuz. Ayrıca sayfayı aşağıya indirdiğimiz zaman da şu gördüğümüz tabloda bizim güncel stok durumumuz. Şu an ben demo sistem üzerinden gösterdiğim için bu miktarların hepsi gördüğünüz gibi sıfır görünüyor. Ancak sizin sistemi normal kullandığınızda, depoya giriş ve çıkışlarınızı normal bir şekilde yaptığınızda elinizde güncel olarak kalan ürünlerin miktarını gösteren tablo bu tablodur. İsterseniz böyle sayfalar arasında geçiş yapıp sağ üst köşeden herhangi bir ürünü merak ediyorsanız ismini yazdığınızda görebiliyorsunuz. Yine bu üstteki sekmelerde şöyle işaretleyeyim isterseniz, bakın gıda depo listesi ve sarf depo listemiz var. İki tane sekmemiz var. Sarfı tıkladığımız zaman da yemek üretiminin yanında kullandığımız bulaşık deterjanı, eldiven gibi temizlik malzemeleri, yani gıdanın dışındaki malzemeleri tuttuğumuz depomuzda burada görünüyor. Yine bu iki tabloda da istediğiniz zaman şurada görünen butonlardan hemen Excel butonunu tıklayıp bilgisayarınıza aynı tabloyu indirip Excel'de de inceleyebilirsiniz. Mesela tıkladım, bir Excel tablosu indi karşıma. Şu işaretleri temizleyeyim. Görmüş olduğunuz gibi son kullanma tarihleriyle birlikte şu an demo sistem olduğu için hepsi sıfır görünüyor ama kullandığınız zaman burada gerekli bilgileri görebileceksiniz. YemekPro'nun depo ekranı bu şekilde.